Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte orijinal tarifiyle nefis bir French toast yapacağız. Hemen tarife geçelim. İlk olarak genişçe bir kaseye sütümüzü ekliyoruz. Ardından biraz şeker, tarçın, 2 adet yumurta ve vanilya özü ekleyerek güzelce çırpıyoruz. Bu arada vanilya özü yerine vanilin de ekleyebilirsiniz. Şimdi hemen sütümüzü bir köşeye kaldırıyoruz ve ekmeğimizi çıkarıyoruz. Bu tarif için kullanacağım ekmek brioche ekmeği. Tarifi kanalımda mevcut, oradan bakıp yapabilirsiniz. O sırada ben tavamın altını yakıyorum ve tavayı güzelce ısıtıyorum. Ardından 2 dilim brioche ekmeğini demin hazırlamış olduğumuz sütlü karışıma arkalı önlü her yerine denk gelecek şekilde batırıyoruz ve en az 2-3 dakika sütün içinde kalmasını sağlıyoruz. Ardından sırayla kızdırmış olduğum tavama ekmeklerimi yerleştiriyorum. Tavamı ilk başta yüksek ateşte açtım ve kızdırdım. Daha sonra orta ateşte pişirmeye devam edeceğim. Sürekli çevirerek ekmeklerimi önlü arkalı kızartacağım. Ve böyle artık güzel karamelize bir renk gördükten sonra ekmeklerim oldu demektir. Hemen iki dilim üst üste diziyorum. Üzerine ben çilek ekleyeceğim. Dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ve maple şurup da tabii ki çok çok yakışacaktır. Ama bal da ekleyebilirsiniz tabii ki. Kahvaltılarınıza harika bir alternatif, klasik bir tariftir. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.